Üf, nerede kaldı bu ya? Bilmiyorum ama. Başladık bile, nerede? Ben de bilmiyorum nerede kaldı. Uf, sıkıldım ben. Of of. Geldim geldim pardon. Birazcık geç kaldım da. Ya nerede kaldın? Şeker. Herkes toplandı bile. Bir tane kurabiye almak istedim muzlu. Ne yapayım, dayanamadım. Her neyse, başlayabiliriz. Çekilir misin? Tamam. Hadi o zaman başlayalım. Kestik. Neden kestik? E daha yeni geldi. Tamam. Kestik. bir, iki, üç, başla. E, başla. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü sizlerle birlikte yemek tarifleri seçimi yapacağız. Beklediğiniz an geldi. Umarım. Sen söyler misin? Umarım benim benim tatlı tariflerinden part ikinin aşağısını okumuşsunuzdur ve yemek seçimlerini yapacağız. Hadi başlayalım. Hala yemek yiyor ya. Yarabbim. Evet, başlıyoruz. İlk olarak tanıtımlarımızı yapacağız. Adınız nedir? Koalacık. Hmm. Sizin adınız? Ben de Karamel. Siz? Ben Çilek. Zaten belli oluyor da gözleriniz çilek gibi gözüküyor. Ay teşekkürler. Siz? Ben Fariş. Siz? Ben Ceylancık. Düt düt. Ceylancık sen ama yemek yapmazdın. Fikrimi değiştirdim. Yemek yapmaya karar verdim. Yok be artık. Evet, başlayabilir miyiz? Başlıyoruz. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz an gibi başlıyoruz yemek, yemek seçimlerine. Sizce bunların hangisini seçeceksiniz? Hiçbir fikrim yok ama sanırım kimi seçeceğimi bilmiyorum. Koalacık mı, karamel mi, çilek mi, Fariş mi ve Ceylancık mı? Ya Ceylancık, senin burada ne işin var? Sen yemek yapmayı sevmiyordun. Fikrimi değiştirdim ya, dedim ya. Tövbe bismillahirrahmanirrahim ya. Tövbe tövbe ya. Her neyse. Seçeceğim kararım.
Ay ben olayım, ben ben ben. Ay ben olsam daha iyi olur. Ben ben ben. Ben ben ben. Seçeceğim karar. O piti piti yapmak. Yok artık ya. O piti piti yapacağım ve kimin yapacağını, kimin öyle yemek tarifleri seçimini yapacağını bulacağım. Evet, duydunuz. <laughs> Yani o piti piti yaparak yap. Ay pardon. O piti piti yaparak yapacak da birazcık saçma oldu. Neden bahsediyorsun sen? Ah, hiçbir şeyden. Devam edeyim diyorsun. Evet. Tamam. Evet, o piti piti yapalım hadi. O portakalı soydum, başucuma koydum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik, cik cik cik, Fatmacık, cik cik cik. Sen bu oyundan çık. Pis çocuk. Ya ben miyim? Çıktın çıktın. Ya ne biçimsin ya arkadaşım. Kurallar böyle. Evet sayın seyirciler, birazcık saçma oldu. Pek iyi değil burada. Bunda yani. Tövbe tövbe yarabbim. Nereden katıldım ben bu yarışmaya ya? İyi, ben de burada duruyorum. Yanaşın, yanaşın, yanaşın. Ne, korkmayın, yanaşın. Ay eminim ben olurum ya. Ay, eminim ben olurum. Eminim ben olurum. Eminim ben olurum. Evet, yine yapıyoruz. O piti piti. Ee, o ne yapıyorum ben ya? Tekrar mı edeceksiniz? Ondan başka bir şey bilmiyorum da. Ee, peki. O zaman biz çekilelim sayın seyirciler. <laughs> Oo. Durun, yapamadım ya. Au. Pardon. Portakalı soydum, başucuma koydum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik, cik cik cik, Fatmacık, cik cik cik. Sen bu oyundan çık, pis çocuk. Çıktım. Hayır. Evladım, başka seçeneğin yok. Çıktın işte. Of. Oysa ki çok beklemişim. Ben de kurabiye yerim. Bu da senin cezan olsun bari.
Çok güzelmiş bu. Evet. Şimdi üçünüz kaldınız. Birazcık saçma oldu değil mi ya? Evet ama yapmamız gerekiyor bunu. Evet, yapmamız gerekiyor. Her neyse, hadi izleyelim. Evet sayın seyirciler, izlemeye devam ediyoruz. Saçma oldu ya. Ya ben böyle nasıl böyle sekerim ya? Nasıl, nasıl, nasıl? Of, her neyse. Aa, portakalı soydum. Öf. Doğru söylüyorsun. Ha, portakalı soydum, başucuma koydum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik cik cik cik, Fatmacık cik cik cik. Sen bu oyundan çık. Pis çocuk. Karamel çıktı. Hayır ama ben olacaktım. Beni çıkartma. Ya evladım, kurallarımız böyle. Oysa ki çok çok yaklaşmış. Elveda. Elveda yemek tarifleri. Seni çok özleyeceğim. <laughs> Takma kafana ya. Çok uzun. Çok zor o iş yapmak. Daha kamerayı bile düzelteceksin o. Ama benim hep hayalim buydu ya. Takma kafana ya. İstersen sana kurabiyemi paylaşabilirim. Ay gerçekten mi? Çok teşekkür ederim arkadaşım benim. Of. Nereden çıktım ya? Yanaşın yanaşın, ne bekliyorsunuz arkadaşım? Yok yok, ortaya gelin birazcık. Heh, heh. Heh, heh. Oldu şimdi. İkiniz kaldınız. Uf, eminim ben olurum ya. Hayır ben. Hayır ben. Bu kararın tek bir yolu var kızlar. O da o piti piti yapmak saçma saçma. Çok saçma. Cidden Ali ya. Zaten öyle. Hadi başlıyoruz. Ne yapıyorsun? Kamerayı düzgün tut. Ne yapayım? Bir yerim kaşındı da. Of hadi. Yap şu saçma şeyini. Ne dedi? Yani yapar mısın diyecektim de. <laughs> Peki. Bir daha böyle bir söz duyayım, duymayayım bey efendi. Hadi başlıyoruz. Bunu nasıl çekeceğim bilmiyorum hatta ya. Of.
O, o, o piti piti. Ee, portakalı soydum, başucuma koydum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik, cik cik cik, Fatmacık, cık cık cık. Ben Fatma değilim. Ben de Ayşe değilim. Ya susar mısınız ya? Sen bu oyundan çık. Pis çocuk. Çıktın. Hayır! Kalacık sen kazandın ve sen yemek yapacaksın. <gasps> Yok artık be. Of. Of be of of of. Üzgünüm canım. Of. Ya takma kafana ya. Zaten çok kötüydü. Kurabiye paylaşalım hadi. Hmm, hmm, hmm. Çok lezzetliymiş. Teşekkürler. Muzluya bayılırım ben. Sorun değil. Ay inanamıyorum ben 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 olsun. Ay benim şanslı gözüm. Ay benim ay benim. Ay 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 ay. Kurabiyemi kim yiyor? Cezanı hak ettin. Of. Evet sayın seyirciler, bugünkü yemek seçimlerimiz bu kadardı ve hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın ve beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bu benim ölümüm. Hoşça kalın. Bak şimdi yine yapacağım. Ya şeker çık oradan. Asla olmaz. Burnumu sürüyorum. Şeker. Ya ne olmuş ya yaptıysan? Kalk hadi. Gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Çok kızgınım ya. Aynen sorma hiç. Aynen. Kurabiyemizi birlikte paylaşıp yiyelim. Olur. Hadi gel gidelim o zaman. Hadi bize gidiyoruz. Hoşça kal. Kamerayı kapatmayı unutma. Tamam kapatırım. Hadi yürü. Çok ağırmışsın ya.
Dur. Dur be. Herkes gitmiş. E ben kaldım. Sandalye. İkimiz yoksa baş başa mı kaldık? Sen beni tebrik mi ettin akıllım? Ay seni çok sevdim o sandalyem benim sandalyem. Kayıtta mıyız ya? Hayır, kayıtta değiliz. Sen sandalye çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Kendi kendine delirmiş olan bu koalacık. Ah başıma gelenler ah. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenme tuşuna da basmayı unutmayın. Hoşça kalın.